Oğlumun boğazında çikolatalı şeker kaldı. Kalabalık fark etti. Çadırın önünde oldu. Sonra baktım buraya vuruluyor. Tam açılacak olan yere, çadırın açıldığı yere. Kapıya koştum, geldim, bir de ne göreyim. Burak'ın gözleri böyle tavanda kalmış. Burak, Burak diyorum, sesleniyorum. Burak, Burak cevap vermiyor. Ondan sonra yüzü bir de sarardı aslında. Korktum. Sonra hemen kucağıma almamla şeye koştum. Askerlerin olduğu bölüme koştum. Ondan sonra orada müdahale edildi. Onlar işte başını aşağı doğru, ondan sonra karın bölgesini dizinin üzerine koyarak sırtını şey yaptılar. Bir şey yaptılar. Ondan sonra o şey çıktı neyse ki. O boğazda kalan yarım parça şey. Sonra bir nefes alıp gelmeye başladıktan sonra çocuğa böyle bir renk geldi. Bir rahatladım. O korkuyu çok şükür atlattık.
O kadar korktum ki anlatamam. Çok korktum gerçekten. Dedim ki oğlum gitti. Allah'ım ben ne yapacağım? Sonra işte o anlamda askeriye, askerlere ne kadar teşekkür etsem azdır. Çünkü ne zaman bir şey olsa hemen oraya koşuyorum. Bir şey olsa hemen askerlere koşuyorum. Kaybolma mevzusunu onlara anlatıyorum. Yani nerede bir sıkıntım olsa öncelikle onlara anlatıyorum. Aynen burada olduğu gibi bu olayda da müdahale ettiler neyse. Sonra çocuk düzeldi, kendine geldi. Su içirdiler. Ondan sonra tekrar eve de biz çadıra döndük. Çadıra döndüğümüzde bir saat kadar çocuk önce bir konuşmadı. Konuşmadıktan bir saat kadar konuşmadı. Ondan sonra yavaş yavaş konuştu, su içti, bir şeyler yedi, biraz kendine geldi. Çocuk geldikten sonra zaten tekrar askerler bizi çağırdılar, bize ilgilendiler, bizi sordular tekrar. Allah razı olsun bin kere. Çok sağ olun. Onlara ne kadar teşekkür etsem azdır.
5-6 yaş grubu etkinliği başlamıştır.
Allah razı olsun. Allah askerleri, devletimizi başımıza eksik etmesin.
5-6 yaş grubundaki çocuklarımız hemen çadırlarına geçsinler.
Ne kadar teşekkür, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
6 Şubat asrın felaketi, deprem felaketinden sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Selahattin Gürkan Beyefendi'nin talimatıyla oluşturulan Türkiye'nin ilk çadır kentindeyiz. Tabii o günden itibaren çadır kentin bütün hizmetleri, iaşesi Büyükşehir Belediye'miz tarafından sağlanıyor. Ama bizim en büyük, en büyük yardımcılarımız askerlerimiz, polislerimiz. Tabii burada bir sosyal yaşam devam ediyor. Sosyal yaşamın gereği olarak da çeşitli hastalıklar olabiliyor, çeşitli sıkıntılar olabiliyor. Ama dediğim gibi bizim tabii 24 saat görevde olan sağlık ekibimiz var, 2 ambulansımız var. 1500 kişiye şu an an itibariyle hitap ediyoruz. 1500 depremzede burada barınıyor. Onların her türlü ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bundan birkaç hafta önce bir çocuğumuz yine boğulmak üzereyken Mehmetçiğimiz tarafından hayata döndürüldü. Ama geçen olan olay çok daha önemli bir olaydı. Hayati önem arz ediyordu. Bir çocuğumuzun boğazına şeker kaçması sonucu çocuğumuz neredeyse kaybedebilirdik ama yine Mehmetçiğimiz yardıma koştu. İstikam alayının o birbirinden kıymetli Mehmetçiklerimize bu yavrumuzu hayata döndürdükleri için ben hakikaten Büyükşehir Belediyesi olarak çok teşekkür ediyorum. Üzülmedik, sevindik. Bir yavrumuz hayata döndü. Ben başta Mehmetçiklerimize, komutanlarımıza, huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah sağlıklı günlerde tekrar birlikte olacağız ama çocuğumuz şu anda hayatta ve çocuğumuzun o sevinci, annemizin sevinci, mutluluğu bizi çok ziyadesiyle mutlu etti. Ben bir kere daha buradan Mehmetçiğimize çok ama çok teşekkür ediyorum.